Razı olsun. Biz Emine'den çok memnunuz. Şurada yıllardır şey yapıyor.
Ablama Allah kabul etsin.
Amin. Allah işini gücünü rast getirsin.
Verenlerden Allah razı olsun ablam.
İldem de kesmeyenlerin evine et girdirdi yavrum. Her ocakta et kaynadı. Allah razı olsun. Biz çok memnunuz Emine Hanım'dan. Her zaman yanındayım, destekçisiyim. Bir kadın olarak ben Emine'yi yürekten sevdim. Çünkü her evimizin derdini dinledin yavrum.
Allah razı olsun ablam, sağ olasın.
Çok sevdim.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Biz kurban kesemedik, şartlar çok pahalıydı. Allah razı olsun. Binamda çoğuna verdin. Hadi Allah'a emanet ol Emine. Hadi kuzum. Hadi oğlum.
Geldim. Hoş gördük. Kurban eti dağıtıyormuşsun. Evet, dağıtıyorum. Kesmediyseniz veriyorum. Burada. Sağ olun. İyi bayramlar. Allah verenlerden razı olsun. Muhtar olmak aklıma gelme sebebi ben 98 İldem'in ilk kuruluşundan beri burada oturuyorum. Daha önce olan eksikliklerden dolayı, mahallenin eksikliklerinden dolayı aday oldum. Kütüphane ve sosyal tesis için öncelikle aday oldum diyebilirim. Kütüphanemi yaptırdım. Sosyal tesisin 3. katına geldi yapılıyor. Mahallenin eksikliklerini tamamlamak için aday oldum aslında. Mahalleyle ilgili bana gelen her talebi belediye bildiriyorum. Bildirdiğimde de hızlı çalışıyor belediyemiz zaten. Dönüşler oluyor, güzel dönüşler oluyor. Sosyal tesisti, kütüphaneydi, yapıldı bunlar. Elektrik kablolarımız hep yer üstündeydi. Onlar yer altına alındı. Birkaç sokağımız kaldı. Onun da bu sene alınacağını düşünüyorum. Dükkanlarımızın hiçbirinin doğalgazı yoktu. Hepsine doğalgaz çekildi. Çok büyük bir felaketti. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara başsağlığı diliyorum öncelikle. Ben çok ciğerim yandı o günlerde. İlk 3 gün biz mahalle olarak kenetlendik. Benim paylaşımlarımı çok takip eden mahalle sakinlerim var. Kenetlendik birbirimize. Bütün deprem olan illere tırlarla, kamyonlarla erzaklar, kıyafetler, her şey gönderdik. Battaniyeler, her şeye yardımcı olduk. 3 gün sonra baktım ben depremzedeler bizim mahallemize göç oluyor. Ben depremzedeyim geldim diyorlar. Biz dedim burada yardımcı olalım o zaman. Büyük bir depo açtık azalarımla birlikte. Depoya her türlü neye ihtiyaç varsa onları ayarladık. Ben öncelikle bilgilerini alıp oraya yönlendirdim depremzedeleri. Ayaktan başa neye ihtiyaçları varsa gıdaydı, kıyafetti, hepsine yardımcı olduk. Artı boş görevli dairelerine ev dizdik. Yöneticilerle görüştüm. Ev dizdik. Depremzedeleri oralara yerleştirdik. Hala da oturanlar var burada. Hala görüştüklerim, ilgilendiklerim var. Çok güzel işler oldu. Keşke yaşamasaydık bu felaketi ama yapacak bir şey yok.
Böyle geçti yani depremde de. Kurban bayramlarında ben muhtarlığımı ikinci günü hep açarım. 10 gün öncesinden de paylaşımlar yaparım devamlı. Derim ki kurban kesen kardeşlerim, kesemeyenlere dağıtabilmemiz için bize pay getirirseniz biz de buradan dağıtalım. Çünkü insan bilmiyor, komşusunun bile bilemiyor yani kesip kesmediğini. Siz de şahit oldunuz sabahtan beri gelenlere gidenlere. Bu şekilde yani dağıtımını yapıyorum ben. Çok da güzel vesile oluyoruz böyle şeylere. İşte ben çok severek yapıyorum işimi. Yapmak isteyenlere de tavsiye ediyorum yani aday olsunlar.
Vatandaşlardan geri dönüş nasıl oluyor?
Geri dönüş çok güzel.
Mahallelilerden.
Sıkıntı yok. Biz iç içeyiz mahalleyle. Çok da güzel geçiyor. Çalışmaya da devam edeceğim. Ben gecemi gündüzüme kattım. Çalışıyorum çok şükür. Allah bana güç kuvvet verdiği sürece de çalışmaya devam edeceğim. Yoksulun yanındayım, fakirin yanındayım. Biz herhangi bir muhtarlar hepimiz biliriz. Kaymakamlıktan veya belediyelerden hiçbir yardım almayız. Sadece hayırseverlerden alırız. Hayırseverlerin verdiklerini de yerlerine ulaştırıp bizler aracıyız. Allah razı olsun. Onları eksik etmesin başımızdan.